Düzelir ama ben düzelemem. Muciz bir alet olur. Üç tane şey söyledi. Meşhum, muziç, muciz bir alet olur. Dima, kalp, ruh. O kadar acayip ki ta ruha kadar acizlik. Yani aciz zamanın alam-ı hazinanesini, gelecek zamanın ehvali muhaffifanesini senin bu biçare başını yükletecek. Ne yapıyor? Geçmişi geliyor. Mesela Diyarbakır'da bu tip birisi vardı. İndir bindir geçmiş günahıyla meşgul. Abi bak ne yaptı biliyor musun? La kardeşim geçmişi tövbe et, Allah'ını seversen. Deli etme beni. Hani herkesin vardır. Adem Aleyhisselam bile cennetinden ihraç oldu. Abi yapma, kızdırma beni. Geçmiş günah varsa geçmişte de Allah'ın var, gelecekte de Allah'ın var. Gelecekte günah yok. Ya tövbe et işte, tamam. Tamam abi anlattım yarım saat. İyi. Arabada seyahat ettik, anlattık. Fatih ne yaptı biliyor musun? Gece saat bir mi ne? Bir buçuk topu. Hani olmasın yalan on biri geçiyordu. Ufak ilk önce. O kadar yorgunum ki. Bu sefer şiddeti arttı. Hmm. Kıvranıyorum ama nasıl kalkacağım? Bu sefer. Gel. Bak işte. Bak ne yapacak. Bunu, bunu anlat. Buyur kardeş. Ne hayırdır? Annen mi öldü? Baban mı öldü de? Yani birisi ölmüştü beni bu saate kaldırdığını. Beni bu saate yatağında yatıyorum ha. Geldi dikildi. Abi affet abi. Tamam. Baban mı öldü de annen de ne yapacağız yani? Karnı şişmemesi için göz kapakları şu. Ne tamam hayırdır? Abi benim o geçmiş günahım var ya. He. Benim adıma tövbe eder misin? Ne dedim biliyor musun? Kızıp kovmam lazım değil mi? Ya Rabbi bu saatte beni uyandırdığını biliyoruz. Bu kadar. Bu ne kadar azap çekiyor. Allah'ın hatırına. Bunu affet ya. Affet ya. Bu benim kapım çalıp bu kadar rahatsız ettiğimi bildiği halde ben konuşurken o ağlıyor. Yatamıyor. Dedim ki inşallah affedeceksin. Merak etme. Git ya. Tam benim adıma dua edecek misin? Söz, söz. Oh. Kim bu? Meşhum, muziç, muaciz. Ya kardeşim, Allah'a zanlarına neyi sıkıştırıyorsun? Rabbini sıkıştır. Ama Allah başka. Kul eûzü bir Rabbin nas bak. Melik, ilah. Yani Allah beni affetmez manası bu. Ben bu kadar tövbe ettim, beni affetmez. E bana geliyor, bu adam derse beni affeder.
Ama niye? Onu değil, zor durumda. Tamam. Tamam abi. Abi affettin beni, beni değil mi? Tamam, tamam. Hadi git. Ne yaptı? Onu aciz. Aciz bıraktı. Ne yaptı? Niçin? Geçmiş zamanın alem-i hazinanesini. Geçmiş. Geçmiş ne demek biliyor musun? Test yapayım mı size? Psikoloji rahatsız olanlara test yapıyorum. Dediğimi yapın ama. Hiç konuşmanıza gerek yok. Sıkıntınızın kaynağını çözeceğiz şimdi. Basit, on saniyenizi almaz. Tamam, hazır mıyız? Bak. Tamam. Psikoloji ben rahatsızım diyene. Diğeri dinlemeyebilir. Şu parmağımı görüyor musunuz üç tane? Tamam mı abi? Şimdiki zaman olsun bu ortada. Bu gelecek zaman, bu geçmiş zaman. Bak şimdiki zaman ben. Gelecek, şey geçmiş sağ, gelecek sol. Bir daha. Geçmiş, şey gelecek, geçmiş, şimdiki zaman. Tamam mı? Üç zaman. Şimdi ben size bir soru soracağım. Düşünmeyeceksiniz. on saniye içinde hatırınıza ne geliyorsa sakın diretmeyin. Aklınızı karıştırmayın. Ben size bir soru soracağım. Dinlemiş misin? Dinlemişse ses yapma. O bir Çermik'te yaptım bu şeyi. Dinleyenler konuşmasın. Çünkü arkadaşlarınıza saygı gösterin. Test yapacağım. Doktorlukta bulamazsın. Hastalığının kaynağını bulacaksın sen şimdi. Bir daha. Şimdiki zaman. Bu hangi zaman? Geç bu. Gelecek, tamam mı? on saniye içinde aklını zorlama, ne hatırına geliyorsa hemen onun içine cevap ver. Soruyorum. Şimdiki zamana geçmiş mi gelecek mi daha yakın? Hangisi daha yakın? Saniyeniz başlamıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kardeşlere saygılı ol. Özürün kabul edilmemiştir. Tamam. Peki. Geçmiş mi daha yakın, gelecek mi dedik. Geçmiş yakın diyenler. Yok, elini kaldırmayın çünkü görmeyeyim. Gelecek yakın diyenler. Üçü bir diyenlere izah edeyim. Kardeşim, geçmiş yakın diyenler bugünü geçmişte, geçmişi bugünde yaşıyorlar. Takıntısı, sıkıntısını kaynağı geçmiştir. Geçmişte meşgul. Hala o takıntılarla meşgul. Geçmişin çaresi bugün tövbe etmektir. Bugün doğru yaşamaktır. Sıkıntınızın kaynağı geçmiştir. Boşuna uğraşma başka şeyle. Takıntılar var, onu çöz. Kul hakkın varsa çöz. Kaza namazın varsa meşgul şey yap. Tövbe şeyin varsa tövbeleri yap. Geçmişle Geçmiş daha yakın diyenler. Gelecek yakın diyenler, şimdiki zamana ufuk insanlarıdır. Onlar sağla solla meşgul olmazlar. Geçmişlerle değil, odaklanan lider insanlardır. Tamam mı? Ee, şimdi onlar hani geçmiş daha yakın diyenler zekidirler. Zeki. Zekiler geçmişi bugünkü zamana şey yaparlar. Zeki öndedir. Daha geleceği bir demedim. Geri döndüm. Bir daha izah edeyim bunu. Geçmiş daha yakın şimdiki zamana diyenler zeki insanlardır. Zekavetleri öndedir. Akıllar aşağıdadır. Onun için zekavet adamı berbat eder, tarumar eder. İnim inim inletir. Zeki. Çaresi bugünü doğru yaşamaktır. Tövbenle meşgul oluyorsun. Evrak, eskarınla meşgul ol. Çaresi geçmiş şimdiki zamana e, yakın diyenler kalbini işletsin. Evrak, eskar ibadeti işletsin. Onun sebebi vesvesedir. Gelecek yakındır diyenler akılları öndedir, zekaları aşağıdadır, mutlu insanlardır, hedef insanlardır, aksiyondurlar, bir zaafları vardır. Do, hedef bildikleri do, şeyi, hedefi, her şeyiyle uğraşırlar ama bir zaafı var. O doğru mudur değil midir birisine sorgulattırması lazım. Vahye tabi olması lazım. Üçü birdir diyenler hem akıllarının hem kalplerinin kendi ellerindedir, mutlu insanlardır. Enfus, enfusçidirler. Enfus. Bunlar çünkü üçü de geçmiş ve gelecek şimdiki zamandadır. Hem ahireti ispat etsin. Gelecek hale uğrar, geçmişe dökülür. Tamam. Geçmiş nerededir? Geçmişiniz nerede? Var mı geçmişiniz? Sen söyle, geçmişin var mı kardeş?
Var da kalpte.
Ne? Yok, yani geçmişin var mı? Kaç yaşındasın?
Otuz.
otuz senin var değil mi geçmişin? Nerede o?
Yok.
Yok ki. Nerede geçmiş? Yok. Peki. Geçmiş neredeyse gelecek de oradadır. Arkadaşlar, geçmiş yoksa hal olmaz. Yani bir şeyin geçebilmesi için şimdiki zaman olması lazım. Şimdiki zaman yoksa geçmiş zaman yoktur. Nereye geçmiş diyorsun? Yani buna geçmiş diyorsan bu var, buradasın demektir. Ha, tamam. Eğer şimdiki zaman diyorsan gelecek zaman da vardır. Üçü birbirinden ayrılamaz. Yani geçmiş diyebilmen için şimdiki zaman lazım. Şimdiki zaman diyebilmen için gelecek lazım. Gelecek yoksa şimdiki zaman yoktur. O zaman üç zaman ayrılmaz. Ha, nasıl ki geçmiş var olduğu gibi gelecek de vardır. O zaman zaman akıyorsa dünyadan sonra ahiretin varlığı gelecektir. Dünyanın varlığından daha kesindir ahiret. Ne demek? Dünya hazır zamandır. Ahiret gelecek zamandır. Haşir meydanı geçmiş zamandır. Ve geçmişimizin döküldüğü yer.
Ha, eğer şimdiki zaman varsa mutlaka gelecek vardır. Gelecek yoksa şimdiki zaman denilemez. Yani beyaz demen için kara lazım. Kara demen için beyaz lazım gibi. O zaman şimdiki zaman varsa o zaman gelecek zaman da vardır. Dünyadan daha kesindir ahiret. Niçin? Şimdiki zamandır dünya, ahirettir gelecek zaman. Haşir meydanıdır geçmiş zaman. Eğer zaman akmıyorsa ahiret yoktur. Yoktur. Nereye akacak? Bir yere gittim, değişen bir şey yok ki. Eğer bir şey değişiyorsa geliyor, hal oluyor şimdiki zaman, gelecek oluyor. Bunu değiştiremem. Bir tanesini kaldırın, bu hareket olur mu? Olmaz. Geçmiş olması için hal lazım. Hal olması için gelecek lazım. Ahiret. Şimdi gelecek şimdiki zamana daha yakın diyor, diyorsanız sizin tehlikeniz vehmidir. Dimada olur. Tamam mı? Hedefe odaklanmıştır. Akıl öndedir ama mutlu insanlar. Tamam mı? Üçü beraberse yani ama bir tehlikesi şudur. O hedefin, o hedefin doğru olması lazım. Üçü birdir diyenler bedensel hayatın arkasına geçip geçmeyebilir. Fıtratları budur. Ee, bedensel hayattan arkaya geçip içsel aleme çok yatkındırlar. Yani o artık ahireti burada yaşayan tipler veya yaşayabilirler. Fıtratları budur. Evet, toparlıyorum. Geçmiş daha yakındır diyenler vesveseye yatkın insanlar. Gelecek daha yakın, yakındır diyenler vehmi, düşüncesel, düşünsel potansiyel itibariyle sorun orada yaşarlar, oradadır. Tamam. Ee, dima yönetmek, ne yapmak lazım? Risale-i Nur'u çok, yani gelecek daha yakındır diyenler daha çok Risale-i Nur'lar. Geçmiş daha yakındır diyenler daha çok evrat, ezkar, sünnet-i seniye, böyle kalbi ibadeti işlettirecek şey lazım. Tamam? Peki bu aklın içerisi, izah değil de aklın içerisine ben çünkü meşgul oldum. Nasıl yapacağız? Meşhum, muziç, muaciz bir alet olur. Ne yapar bu? Geçmiş zamanın alam hazinanesi. Geçmişi. Niye bunu anlattım? Kardeşim işte geçmiş alam hazinanesini anlatayım. Nasıl dolduracağım ben bu tabirimi? Ha? Okuyup da mı geçeceğim? Bunu hayata indirgenmesi lazım. Geçmişle meşgul olur, bugünkü zamanı kaçırırsınız. O zaman her zaman geçmiş. Sen geçmişte yaşıyorsun. Hala geçmiştesin. Bunlar çok böyle kırılgan, kötümser, karamsar insanlar daha çok. İleriye bakamıyor. Hala gece bir buçukta kaldırıp abi geçmişteki günahımın tövbesi için Allah dua eder misin? Ederim inşallah. Merak. Nerededir? Hala oradadır.
Sonra akıl gelecek zamanın ehvali muhaffifanesini senin bir çare başına yükletecek. Bir de gelecekten korkular var. Geçmişten elem var, gelecekten korkular var. Gelecek daha yakındır diyenler korkuya daha çok duçardırlar, korku. Geçmişle meşgul olanlar eleme daha yatkındırlar. Elem. Geçmişte korku olmaz. Geçmişten elem olur. Gelecekten elem olmaz. Tamam? Korku olur. Peki korkunun çaresi nedir? Korkunun içerisine ümit vereceği katın, mayalayın, haf olsun. Korku aklidir, haf kalbidir. Bir tencere yoğurt getirin, tamam mı? Şey süt, süt getirdik. Bir kaşık yoğurt atın, maya, değişir mi? Tamam. Korkunun içerisine haf ve reca mayasını atın, korku hafa dönüşür. Haf kalbidir. Yani anne döver çocuğu, anneye gider. Baba döver çocuğu, anneye gider. La çocuğu anne dövüyor, babaya kaçması gerekirken gene anneye gidiyor. Anne haftır, baba korkunun simgesidir. Sıkıyor muyum sizi derste? Nasıl, sıkılıyor musunuz?
Allah razı olsun. Çok hoş oldu.
Ha peki. Korku aklidir. Ne yapacağız peki? Kabirden korkuyoruz, cehennemden korkuyoruz. Tabii ki korkacağız. Ha, tamam. Tercüme ederken Kur'an-ı Kerim'de haf. Hafı korku diye söylüyoruz işte. Ne yapalım? Değil işte. Haf korku değildir. Ne kadar cinayet. Korku aklidir, haf kalbidir. Allah haf diyor, biz korku diyoruz. Yani kalpten buraya indiriyoruz. Bir tuhaf işte. Onun için meal okumak ne kadar tehlikeli. Ha işte. Peki kabir var, bir sürü günahlarım var, kefen var, mezara gireceksin böyle. E, korku salıyor. Bundan çıkamazsın. Mümkün değil. Bundan çıkamazsın. Kefenden çıkamazsın. An şartla. Kabir var, cehennem var, Allah'ım var. Heh, korkunun içerisine Allah kattın. Allahsız kabiri düşünme. Allahsız haşir meydan düşünme. Hesap şöyledir böyledir. Evet ama hesabın başında Allah var. Allah'tan kopuk melek hesap yapamaz.
Yere kaçamaz.
Aa, o zaman korkunun içerisine haf ve reca koydum. Neticeyi söylüyorum. Üçünü bir araya alanlara söylüyorum. Bir insan imandan sonra bu dünyada özenilmesi gereken, yani şunun aha şunun şu sende olsaydı, şunun şu tarafı bende olsaydı diyenler var ya, parası, arabası, yatı, katı değil. Özenilmesi gereken şeyi söylüyorum. Bir insanda, bir Müslüman imandan hariç Allah'ın verdiği en büyük nimet şudur. Allah ile ve ahiretle ümitli olması bir insan, Rabbi ile, Allah ile ve ahiretle ümitli yaşaması, ahiretle ümitle yaşaması kadar dünyada bir saadet olamaz.
Olamaz yani. Ümit. Allah'ımla ümitliyim. Bunu da nasıl yapar diye düşündüm. Bir sürü kepazeliklerim var. Her kalp bir sürü kepazeliklerimiz var. Nasıl insan ümitli olacak? Tek bir şart buldum. Ne biliyor musunuz? Şahs-ı manevi. Şahs-ı manevi. Buna ait bugün bir yazı gördüm. WhatsApp'ta attılar bana. Buna ait. İslam hukukunda da vardı ama çok güzel tasvir ettiler. Çok hoşuma gitti. Bana gönderdiler. Bir sporcuya Türkiye şampiyon olmuş, kupa vermişler. Altın. Bu sporcu e, bir e, şey haciz gelmiş evine. Yani durumu iyi değil. Mahkemeye vermişler. Mahkeme bütün eşyasını aldı. Kupayı da aldılar. Kupa altın. Mahkemeye, mahkemeye durdu. Kupa için dedi ki bu Türkiye şampiyonu olduğu için şahsına ait bir kupa değil. Şahsının malı denilemez. Bu milletin malıdır. Onu hacizin dışına bıraktılar. Ne anlatacağım şimdi? Haşire gittik. Bir sürü alacaklarımız var. Aldılar aldılar ama şahs-ı maneviden geldi. Onu da ver. Hayır. Çünkü şahs-ı maneviden gelen sevap milletin malıdır. Senin malın değil, ondan alamıyorlar.
Kul hakkından da yırttık abi o zaman.
Kul hakkı değil. Vereceksin. Şahs-ı maneviden gelen sevabı alamıyorlar.
Cenab-ı Hak'ta gelen yani.
Anladınız mı? Şahs-ı manevi değil işte. Cenab-ı Hak'tan değil. Şahs-ı manevi tabii o Risale.
Bu şahsı manevi biraz daha açar mısınız?
Peki şahs-ı manevi açayım. Şimdi ilk önce kendimi şey yapayım. İnsanda akıl var, kafa, kalp var, fiil var, yaşantı. Oturduğu kalktığı yer. Bir sene, bugün ayın kaçı? otuz bir beş Mayıs iki bin on altı mı? Bir sene içinde, bir senede iki bin on yediye kadar neler düşündün? Koy tencereye. Koy tencereye, tamam mı abi? iki bin on altı beş Mayıs'tan iki bin on yediye kadar neler hissettin? Kimlere dost, kimlere düşman oldun? Neleri soktun? Kalp ve ruhtaki his ve latifelerini bir senelik koy tencereye, aynı tencereye kat. Bir senede yaptıkların, işlediklerin, vurup kırdıkların, vuruldun, vurulmadın. Yani oturdun, girdiğin mekanlar, fiil, yaşantını, meydana gelen enerjileri koy tencereye. Karıştır onu, karıştır, karıştır. Üçünü karıştır. O üçünün tek olmasına senin bir senelik şahs-ı manevindir. Ma, şahıstır o ama manevidir. Atom cinsinde değil. Ama mahluktur, vücut haricisi vardır. Unutmayın. Akıldan çıkan akılsız olamaz. Bir daha, balık pişince kokusuz olamaz.
Patates kızartınca kokusuz olamaz. Öyle mi? Ha. Şimdi akıldan çıkanlar var ya, tefekkür şeyler, şu anda çıkan enerjiler, bu parçacıklar, güneşten gelen parçacıklar karanlık olur mu? Güneşten kopan parça foton diyoruz, biz ziya diyoruz, fizikçiler foton diyor, güneşin hasiyetine sahip. Akıldan çıkan fikirler de akıllıdır. Kalpten, ruhtan çıkanlar da kalbidir ve ruhidir. Fiiliyattan çıkan hareketler, enerjisi de canlıdır. Canlıdır, ruhludur, akıllıdır. Üçünü karıştırdık mı? Bir senelik şahs-ı manevi. Senin Fatih kaç yaşındasın abim?
otuz dokuz.
otuz dokuz tane şahs-ı manevim var. Katar mısın abi tencere? Kat. otuz dokuzu bir yapalım abi. Tek. Şu andaki sana hükmeden, sana hükmeden şahs-ı manevi otuz dokuz seneliktir. Tamam. Bu senin şahs-ı manevini oluşturuyor. Benim de, onun da dün, dündeki nurcular, gelecekteki nurcular, kuzeydeki, dünyadaki, batıdaki bütün nurcuların da şahs-ı manevisi, sen otuz dokuz, benim elli üç. At tencereye, at tencereye, senin kaç, kaç? otuz iki. otuz iki taneli. Tek yaptık onu. otuz iki tek. Karıştırdık, tek edin. otuz iki tane tek, elli üç tane tek, otuz dokuz tane tek, kırk yedi tek, tamam. Karıştırdık bu. Karıştırdık bu Risale-i Nur cemaatin şahs-ı manevisidir. Akıllıdır, ruhludur, hayatlı, canlıdır. Tamam mı abi? O akıllıdır. O vücudu aricisi vardır. Zan değil, anlayış değil, inanç değil. Bizzatihi ruhu, ruhanidir. Mahluktur.
Abi sirayet nasıl oluyor peki o zaman?
O yapıyor işte. Ne yapıyor? Bir fikir geliyor. Fatih diyor ki, abi şöyle bir fikir geldi. Ulan peki bu, abi sevdim bu fikri. Bu fikir nereden geldi? O aktif etti. Düğmeye bastı. Sonra kalbini o sevdirdi. Demek ki şahs-ı manevi, sekerat anını söylüyorum, vefat edeceğin zaman o geliyor. O senin şahs-ı manevideki hissen, senin şahs-ı manevin, senin şahs-ı manevin elli üç senelik. Bir de Nur cemaatinin şahs-ı manevisini kendi ama miktarın kadar. Herkes eşit gelmez. Dosta bir miktar. Dosta, kardeşe, talebeye, hassa, ehasas, erkanlara, rükünlere. Hepsine şahs-ı manevi hissesi ayrıdır. Sen bir şirkete ortak oldun. Ne kadar sana hisse gelir? Verdiğin para kadar. Ha, şahs-ı manevi böyledir. Unutmayın. Canlıdır, ruhludur, şuurludur. Sekerat anında sana yardıma o geliyor. Şu anda da öyle geliyor. Ha tamam. Ha, bunu anladım. Hissettim. Onlar aktif ediyor. Allah adetullah ile yapıyor. İşte bu şahs-ı manevi, sen bir sürü şey haciz kapandın. Sporcunun bütün eşyasını aldılar. Kupayı alamazlar. Çünkü kupa milletindir. Sende gözüktü ama senin değil. Ben sabah çıktım. Kârımı zararımı kul hakkı.
Baktım, verdim, verdim. Daha verecek bir şeyim yok. Günahını yüklendi. Ondan sonra e bende şahs-ı manevi var. Ondan alamıyorlar. Milletindir bu. Milletin kupasıdır. Tamam. Ondan sonra şahs-ı manevi ne yapar? Senin ne kadar ihtiyacın vardıysa içeriye girdin, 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 ne sıfır, eksiği geçtin. Şahs-ı manevi eğer nasibin varsa ihtiyacın kadar eksi yediyi sıfır yapmak için ne kadar lazım? Artı yedi. Eksi on bir günah var. Sıfır yapmak için artı on bir. Şahs-ı manevi sana akıttırıyor ve hemen seni yukarıya çıkarıyor. Varsa nasibin. Herkes eşit midir? Hayır. O da emeğe hakarettir. Çalışıyor. Gayreti böyle yapıyor. Peki bazıları der ki ya hak etmediği bir şey şahs-ı manevi nasıl alıyor? Lan öyle bir şirkete on bin lira verdin, yüz bin lira almayı adalet kabul ediyorsun. Hak etmediğini niye hak etti diyorsun? Kâr ve zarar olduk işte. Bir şirket ortak olmuyor musun? Şeriatça caiz değil midir? Kâr ve zarara. Şirkete yüz bin lira yatırdım. Sene sonu ben iki yüz elli bin lira aldım. Ama param da duruyor. Diyor musun onda? Ulan emeğe saygı ya. Allah'tan kork lan. yüz lira yatırdın, iki yüz elli bin lira alıyorsun. Bir de paran da duruyor. Diyor musun? Yok canım, hak ettik herhalde lan, çalıştık. Ha, bu da böyle işte. Şirket çalışıyor kardeş. Şirket kurduk ya, şahs-ı manevi.
Sigorta gibi de oluyor Hasan abi.
Ve sigorta işte.
Emekli olduktan sonra nasıl ki devlet para veriyor? Burada da şahs-ı manevi. Hayatın boyunca eğer buna dahil oluyorsa öldükten sonra da gelmeye devam ediyor.
Yok. E çünkü emeğe saygı. Ya sene boyu ben hep yatırıyorum. Nerede bu haksızlık ki? Sen bir sene, yeni geldim arkadaşlar ha, benim biri dün bir, bugün iki. yirmi sekiz gün, yirmi yedi gün dışarıdayım. Babamın hayrına mı çıktık da bir şey olacak da şirkete gittik yani. Benden de sen de alacaksın. Girdik Kırıkhan'dan, Diyarbakır'dan, Çermik'ten döndük bu tarafa. Uğramadığımız ilçeler çok az. E kardeş, emeğe saygı tabii ki. Fikir verdik, kalp verdik, emek verdik, fikir verdik, kalp verdik, hayat verdik. E şimdi emeğe saygı tabii ya. Dünyada nerede kim fabrika kuruyor? beş lira yatırıyorsun, beş lira almak için. Kimse aptal mı? Kimse yapmaz. beş veriyorsun, beş alıyorsun. Hayır. beş veriyorum, en az elli alacağım ki fabrika kurayım. Maneviyatta da öyle ya. Bu kadar çalıştım, bu kadar. Hayır, bu adalettir. Biz rahmet istiyoruz. Peki, o öteki tarafa da gitmiyorum. Çünkü bu şahs-ı manevi rahmet ilahi celbine çok e, müessir bir sebeptir. Çünkü niye? Şahs-ı manevinin günahı yok. Anladınız mı? Benim günahım var, zor. Ama şahs-ı manevide günahlar yüklenmiyor.
Vefat edince de geliyor. Şirket çalışıyor. Nasıl geliyor abi dedi bir tanesi. Şerbek'te. Ya vefat ettikten sonra şirket nasıl çalışıyor? Ya kardeşim sen vefat etsen bir şirkete ortak olsan, tamam mı? Sen vefat ettin diye şirketteki hisse batıyor mu? Mirasına geçmiyor mu? O şirketteki hisse mirasına geçmiyor. Vefat etti, tamam hakkı bitti. Ulan ehli dünyanın bile kanunu yok lan, varisine geçiyor. İşte biz de varisiz de kabile geliyor, habire geliyor. Şirket ortağız kardeşim, çıkmadım ki ben. Şirket de iflas etmedi.